Arkadaşlar havuç yiyorum. Hatta yarısını neredeyse yemişim. Çıkan sese bak. Ah. Tavşan ben tavşan. Vik vik vik. Samsun'daydık, şimdi İstanbul'dayız. Hatta yeni saatim var. Ama yanlış gösteriyor. Spy değil, yanlış gösteriyor. Şöyle sessiz duracağım. Havuç yiyeceğim. Ağzımı da şapırdatacağım. Bir de gıdırdarsa gıdırdatacağım.
Ne oldu ya oğlum? Sana da havuç yiyin ara Umut. Dokunur oğlum havuç. Fazla yeme.
Yiyesim geldi.
Sen bilirsin o zaman. Bak. Umut şımarma. Şımarma dokunur oğlum, karnın ağrır karnın. Bak.
Bari bunu bitireyim ya.
Bitirsen bitir Umut. Bitirsen bitir karnın ağrımazsa. Ha, karnın ağrıdı mı götünü yırtarsın.
Bu kadarcık kalmış. Video çekiyor. Bu kadarcık kalmış.
Bak. Dökme oralara bir şey.
Dökme oğlum.
Şimdi telefonları böyle koyuyorum. Böyle daha iyi. Ha, ben kendime bakıyorum burada. Ha, burası. Dişim kırıldı. Aa. <laughs> Şu an bakayım. 3 dakika 44 saniye olmuş. Benim takipçilerim neden o kadar da az? Ama sonuçta 100.000 aboneye uğraşmaya çalışıyoruz. Tabi de daha ilkokul 3'e gidiyorum. 47 tane takipçim var. Şu an eski hesabımdaki videoları da çekseydim şu an 47 aboneyim. Yani 47 takipçim var. Öncekinde de 11 takipçim vardı. 47 11 daha. Hesaplayalım. 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58. Önceki hesabımı da ekleseymişim 58 takipçim olacakmış. Hadi beğen tuşunu kır, abone tuşunu da kır. Onları yaparsan ekrana yumruk atacağım. <laughs> Yer Arap, ben Arap, ben onu, ben Arap. <laughs> Oh. Lan dilimi ısırdım. Ezan okunuyor.
Eşhedü en la ilahe. Lan dur dur. Telefon. Bak rende gibi yapıyorum dişim bak. Olmuyor. Şu kadar anca kalmış. Hadi görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın demiştim ya. Hadi görüşürüz.